Değerli öğrencilerim, selamünaleyküm. Kur'an-ı Kerim dersi beşinci sınıf üçüncü ünite Kur'an harflerini öğreniyorum. Harfler ve isimlerini öğreneceğiz. Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin dili olan Arapça yirmi sekiz harften oluşuyor. Bu harflerin seslendirmesini yapalım inşallah. Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, Ta, Za, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, He, Vav, Ya. Bu harfleri tekrar tekrar okuyalım. Bir de size yardımcı olabilecek kaynakları söylemek istiyorum. Kendi sayfanıza geldiğiniz zaman E B A'da dersler kısmında Kur'an-ı Kerim dersini seçiyoruz. Burada bazı uygulamalar var sizlere faydalı olabilecek. İşte Kur'an-ı Kerim elifbası, harekeler, mahreçler, Kur'an-ı Kerim uygulamaları gibi. Bir de ayrıyeten üçüncü ünitede video anlatımlar var. Bunlardan istifade edebilirsiniz. Selamünaleyküm.